Neden namaz kılmak için abdest alırız hacı?
Allah öyle istemiştir de ondan.
Ama neden?
Sence neden?
Temiz olmak için?
Bak çözdün düğümü. Peki neden el? Neden yüz? Neden ayaklar?
Bilmem ki hacı, ben bilmiyorum bu mevzuları.
Yüzümüzü yıkarız çünkü Allah'ın huzuruna yüreğimizle çıkarız. Yüreğimizden geçenler yüzümüzün çizgilerine yansır. O sebeple yüce huzura çıkarken yüz yıkanır.
Eller kollar neden?
Elimiz harama uzanır, haksızlığa uzanır, kötülüğe uzanır. Belki biz fark etmeyiz ama ellerimiz kollarımız ulaştığı yerlerden kirlenir. Kimi içinden kirlenir, kimi dışından. Ama her ikisini de abdest söker atar.
Peki ya ayaklar?
Ayaklar insanı götürür. Doğru yola da, eğri yola da götürür. Bazen hayra ulaştırır seni, bir gün şerre. O yüzden ayakların da geçmişten temizlenmesi gerekir. Peki niye su lazım bunlar için bilir misin? Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın soyundan gelen büyük bir alim vardır. İmam Cafer Sadık. Allah ondan razı olsun.
O da senin gibi hacı mi?
Estağfurullah. Biz onun büyüklüğünün yanında hace değil, hece bile olamayız. Ses bile edemeyiz. İşte o zat der ki, abdest alırken suya Allah'ın rahmetine ulaşacakmış gibi koşun der. Allah suyu kendine kulluk ve yakınlaşma için vesile kılmıştır. Allah'ın bizim suçlarımızı affedip içimizi merhametle temizlemesi gibi su da dışımızı temizler. Bu yüzden de suya dokunur, Allah'ı hatırlarız.
Ben de bundan sonra hep abdest alacağım. Günde 15-20 defa alacağım abdest.
O kadar da almana gerek yok canım. <laughs> Sen aşka geldin diye Bağdat'taki bütün suyu bitireceksin o zaman da. <laughs>